Erman Toroğlu, Galatasaray'ın Ziraat Türkiye Kupası'nda Karagümrük'e yenilmesinin ardından flaş açıklamalarda bulundu. Eski hakem ve yorumcu Erman Toroğlu, Galatasaray'ın Ziraat Türkiye Kupası'nda Karagümrük'e iki sıfır yenilerek elendiği maçın ardından çarpıcı ifadeler kullandı. Toroğlu, A Spor'da katıldığı programda şu ifadeleri kullandı. Galatasaraylılar son zamanlarda bizim çok aleyhimize konuşuyorsun diyorlar. Son zamanlarda sizin aleyhinize konuşmuyorum. Ben sizin aleyhinize değil lehinize konuşuyordum. Sparta Prag'dan ilk iki yediniz, gittiniz bir de dört yediniz. Bugün beş olurdu. Galatasaray iyi değil ama bunlara hep iyi diyeceksin. İyi değilsiniz, iyi oynamıyorsunuz. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne büyük havalarla, iddialarla, transferlerle gitti ama oradan elenmeleri onların kimyasını bozdu. Şu anda hala Galatasaray'ın kimyası bozuk. Bugün öyle bir hale geldi ki hakemin üstüne de gittiler ama baktılar o da olmuyor, hakemle de olmuyor bu iş. Bir Emre Mor takımı orkestra şefi gibi idare etti ve Galatasaray'ı götürdüler. İsmail Kartal'ın da kulakları çınlasın. Niye gönderiyorsun bu adamı? Ndombele, Ziyech ortada yok, nasıl transfer bunları? Paralar ne oldu? O paraları verdikten sonra Türkiye'de şampiyon olsan ne olur? Bu kadro Şampiyonlar Ligi'ne kuruldu, Süper Lig'e kurulmadı. Avrupa Ligi'nden de gittin. Senin Mauro Icardi'nin değeri son elendiğin takımın değeri kadar. Kusura bakmayın, bu paralar kolay gelmiyor, kolay gitmiyor. Yarın nasıl hesap vereceksiniz Galatasaray Kongresi'nde? Geçeceksin kadro mühendisliğini. Al sana mühendislik, beş olurdu bu maç hem de Ali Sami Yen'de. Adamlar nasıl rahat oynadılar doksan dakika boyunca. Hava toplarına çıkıyorlar, araya pas atıyorlar. Galatasaray'dan tepki gelmedi. Biz de oynayalım demediler. Bunun hesabını da Okan Buruk verecek.